Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kafa, benim kafama yaralar çıktığı için e, ilaç süreceğiz, değil mi anne?
Evet.
İlacımız da bu.
Ama, ama senin saçını hiç böyle görmemişlerdi.
Evet.
Saçını kestik biz Elif'in, değil mi anne?
Evet, hemen de kararmaya başladı.
Evet, hemen saçları uzamaya başladı.
Daha üç gün olmuştu kestiğimiz.
Evet, üç gün önce saçlarını kestik. Niye kestik peki?
Çünkü yaraları görmek için.
Evet, Elif'in saçında yaralar vardı. Yaraları görmek için saçını kestik.
Evet.
Evet, doktora gittik. Şimdi ilaç verdi bize doktor, değil mi? O ilacı süreceğiz hep birlikte.
İlaç verdi, ilacı yazdı. Biz de eczaneye gidip aldık.
Evet, eczaneye gidip aldık. Şimdi gel beraber sürelim. Gel. Bakalım.
İşte bu.
Tamam, ver bana onu. Onu bana ver. Heh. Böyle bir ilaç. Şimdi Elif'in kafasına sürüyoruz. Elif'in kafasında yaralar vardı bu şekilde. Birazcık geçti. İki gündür çünkü ilacı kullanıyoruz biz. İlaç hemen etkili oldu. Bu ilaç e, yaralara ne demişti doktor anneciğim, hatırlıyor musun?
Bu ilaç yaraları geçirecek.
Evet, geçirecek ama senin yaranın adı neydi?
Ee, unuttum.
Egzamaydı değil mi?
Evet.
Egzama olmuş Elif'in kafası. O yüzden de ilaç kullanacağız. Şimdi şu tarafını dön annem bana. Dön dön. Heh, böyle dur. Bakın böyle buralarında yaralar vardı, egzamalar. Ama iki gündür ilacımızı kullanıyoruz. Birazcık geçti. Şimdi yine kullanacağız.
Evet.
Evet. Bu şekilde sürüyoruz Elif'in kafasına. Evet. Heh, tamam. Şimdi ben burayı elimle bir yedireyim annem. Tut sen. Tut. Evet. Bakıyoruz şimdi böyle. Evet. Kafasının üstünde yok. Sadece yan taraflarında ve arkasında en çok çıkıyordu. Evet. Şimdi arka tarafını dön annem. Onu bana ver. Dön arka tarafını. Heh, biraz başını eğ. Evet. Şimdi şuralara da sürelim. Evet. Tamam. Şimdi dur. Dönme dönme. Elimle yedireceğim. Bekle. Yedirelim birazcık.
Evet. Şimdi öbür tarafını dön. Sürmediğimiz kulağın arkası. Heh. Dur birazcık. Şöyle dur. Evet. İlaç da çok etkiliymiş bu arada. İki gün içinde kızımın kafasını geçirdi.
Evet.
Evet, bugün daha iyi. Banyodan sonra derisi kavlıyordu, böyle kalkıyordu. Ama bugün olmadı. Evet, yedirdik kafamıza. Evet.
Çünkü bu kafam, kafamı derisini kaldırmıyor.
Evet, ilaç iyi geldi değil mi annem?
Evet.
Evet, zeytinyağı da sürdük. iki üç gün.
Evet.
Evet, şimdi bay bay yapıyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yandaki tuşa tıklamayı unutmayın.
Bay bay.
Mua.